Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için iftar sofralarınıza yakışacak oldukça pratik ve bir o kadar lezzetli güzel bir baba tatlısı yapacağız. Bu güzel lezzetli tarifi mutlaka denemelisiniz diyorum. Hemen vakit kaybetmeden yapım aşamasına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek tatlımıza geçmiş bulunmaktayım. İlk önce tatlımızın şerbetini hazırlıyoruz. Derin bir tenceremizin içerisine 2 su bardağı şekerimizi, 3 su bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. Şerbetimizin şekeri eriyene kadar şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra orta ateşte bir 20 dakika kadar kaynamaya bırakıyorum. Kaynayan şerbetimize birkaç damla da limon suyu sıkıyoruz. Şerbetimiz kaynamaya devam ediyor. Şerbetimiz kıvamını aldı. Görmüş olduğunuz gibi kısık ayarda 20 dakika kadar şerbetimizi kaynattım. Ocağımızı da kapadım. Karıştırma kabımızın içerisine 2 yumurta ve yarım su bardağı şekeri ilave edip çırpıyoruz. İçerisine 3 yemek kaşığı eritip soğutmuş olduğumuz tereyağını ve 4 yemek kaşığı sütü ilave ediyoruz. Karışımımızın içerisine bir tane limonumuzun kabuğunu rendeliyoruz. Çırpma telimizle karışımımızı şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra içerisine 1,5 su bardağı unumuzu, bir paket vanilyamızı, Bir paket kabartma tozumuzu eleyerek ilave ediyorum. Karışımımızı yayvan bir kek kalıbının içerisine boşaltalım. Kek kalıbınız yoksa tepsi veya fırına dayanıklı bir kapta da pişirebilirsiniz. Tatlımızı 175 derecede önceden ısıtılmış fırında 25-30 dakika pişmeye bırakıyoruz. Fırından çıkan sıcak tatlımızın üzerine soğuk şerbetimizi gezdirelim. Tatlımız çok güzel kabardı. Gerçekten tam bir baba tatlısı oldu. İnsanı baymayan hafif güzel bir lezzet oldu. Şerbetimiz tam ölçülü geliyor. Şerbetin tamamını tatlımıza dökelim. Tatlımızı 1-2 saat dinlendirelim.
Oldukça pratik ve bir o kadar lezzetli güzel bir baba tatlısı yaptık arkadaşlar. Bu güzel lezzeti inşallah sizler de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni lezzetlerde görüşmek üzere. Kanalımda kalın. Allah'a emanet olun.